seksen beş, seksen altı, seksen yedi. Ee, bence Türk kaset endüstrisinin e, en azgın dönemidir. Yavaş yavaş kasetler de başladı o yıllarda. L P'ye e, ilave olarak, long play ilave olarak. Ama kasetler, her yapımcı kendi kasetini kendisi basardı. Portable kaset basma makineleri vardı. O zaman öyle kaset basıp fabrikalar da yok. Rax falan da yok. Plaksan, Rax falan yok. Bura fabrikalar. Ve yapımcılar kendi portable çoğaltıcılarda ilk kasetler yapmaya başladılar. L P'nin yanında. Ondan sonra mesela o zaman L P iki yüz bin, üç yüz bin satıyorsa kaset altmış yetmiş bin falan satardı. Zaman içerisinde kaset L P'nin çok üstüne çıktı. Herkes kaset dinler oldu. Yani bu hangi yıllara gelir? İşte seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz yıllarında artık kaset başladı. Herkes kaset modası başladı. Ama Unkapanı'nın da en çok o cıvıl cıvıl kaynadığı, işte hamalların saat beşte altıda kuyruğa girdiği, yeni çıkan bizim albüm çıkardı. Saat beşte orada kuyruk olurdu Unkapanı'nda.